Hadi kaç. Hadi. Devam et.
Bu ne?
Hadi gidelim bakalım neymiş o. Evet, Asaf Talha Bey'le şu anda Kent Park'ta geziyoruz.
Balon.
Hadi gidelim mi?
Balon. Ha?
Hadi gidelim.
Onlar da var mı?
Bakalım ablanınmış onlar ama. Evet hadi devam et, devam et, devam et, devam et.
Ablanın ona.
Devam et, devam et, devam et.
Ablanın ona.
Ablanınmış onlar.
Ha? Ama biz alalım.
Tamam hadi çık şuraya, yukarı çık.
Çıktı.
Heh. Devam et. Heh.
Artık.
Oo, nereye geldik biz ya?
Ne mı?
Ablanın oğlum o, bizim değil ki.
Ama biz alalım böyle.
Hadi gidelim bakalım, belki ileride satıyorlarsa alırız.
Tamam.
Hadi yürü, koş.
Buradan.
Şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Buraya gel çabuk. Buraya gel çabuk. Şimdi sen görürsün. <laughs> Buraya gel. <laughs> Beni kandıramazsın. <laughs> Vay. Ya yakalayamıyorum seni ya. He?
Bu da bu. Bu da mı?
Bilmiyorum ki. Evet, Kent Park'ta geziyoruz Asaf Talha Bey'le. Çok güzel.
Ne ne
Yakalayamıyorum Asaf Talha'yı ben. Çok hızlı koşuyor. Nereye gidiyorsun? Hadi gel bu tarafa geri dönelim.
Hayır bu yoksa.
Tam geri dönelim şimdi.
Hayır.
Hadi bak pizzamız gelecekti, bir bakalım gelmiş mi?
Gelmedi.
Hadi gel devam et, pizzaya bakalım gelmiş mi ona göre. Koş. Seni ağzına yandım seni. Seni ağzına yandım seni. Bu taraftan, hayır bu taraftan. Çabuk. Şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün şimdi.
Aa, çıkıyorum ben.
<laughs> Ay Allah. Şimdi sen görürsün şimdi. Yakalıyorum şimdi seni. Aha yaklaştım. Çimene girme bak şimdi. Kandırma beni. Bak. Koş, hala buradasın. Nereye?
Burada.
Nereye oradan?
Geldim.
He?
Şimdi
Evet, hadi devam et bu tarafa. Hadi bebek arabasına doğru gidelim. Bebek arabasına abla gidiyor ya. Heh. Koş. Bak şimdi nereye gidiyorsun? Hayır, buradan gidiyorduk buradan. <laughs>
geldim senin ben.
Şimdi sen görürsün. Şimdi seni yakalayayım da sen gör. Lan kandırma beni. <laughs> Asafçığım bu tarafa gel. Bu tarafa çabuk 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 çabuk. Efendim. Danışman? Evet. Ama buradan çık abla, daha kestirme olur. Yo pardon, özür dilerim, buradan buradan. Soldan. Asaf Bey gelir misin? Gelmiyor musun? Çabuk bu taraftan.
Hayır.
Koş. Bir.
Dın dın dın.
Evet Asaf Talha Bey. Aa, orada bekler misin?
Ne?
Orada bir saniye bekler misin? Fotoğraf çekeyim. Yakalama zamanı. Şimdi sen görürsün. Evet Asaf Talha'ya yaklaştım. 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 <laughs> Şimdi sen görürsün koçum.
Buradan gideceğim ben buradan.
Hadi oradan geç. Devam et. Dön.
Buradan.
Aha bisikletler geliyor.
Yanlış yer.
Dikkat et bak.
Yanlış yer.
Yanlış yerden mi? Bekle Asafçım, bisikletler geçsin.
Ha.
Heh.
Yanlış yere.
Tamam hadi bu tarafa dönelim. Pizzamız geldi mi? Hemen bakalım. Geldiyse hemen yemek yiyelim. Çabuk. Çabuk. Asaf Bey devam et. Sağdan devam et. Buradan devam et. Koş. bir, iki, üç, dört. Yaklaştım sana. <laughs> Çimene girmek yok. Çimene girmek yok.
Yakar, yakardım, yakardım.
Kaybedersin. Kaybedersin bak. Kaybedersin bak yoksa. Yavaş önüne bak. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Buradan mı?
Tamam.
Bunlar da.
Evet ördekler geldi Asaf Talha. Şu anda Kent Park'tayız ve ördekler geldi. Allah'ım.
Hayır.
Cik cik yap onlara.
Gittik.
Evet cik cik yap onlara.
Gittik.
Evet merhaba de.
Devam.
Ne yapıyorlarmış ya? He?
Görüyor musun?
Ne yapıyorlarmış?
Kaç.
İyi de arkadaş sana zor yetişiyorum ben, baksana. He?
Hadi hadi. Hadi.
Böyle. Hadi yakınımızı koyalım.
Tamam. Geliyorum.
Tamam.
Geldim. Yakalıyorum seni. Az bir dakika bekler misin? Tamam.
Aa bak balık.
Evet, balık tutmak yasak diyor orada.
Balık yakalıyor. Bak.
Evet, balık tutmak yasak diyor orada.
Bak. Bak tutuyor.
Aha, ördekler bak seni takip ediyor, gördün mü? He?
Tutuyor ama.
Bak seni takip ediyorlar.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Dikkat et tahtada. Yavaş.
Dede. Dede buna.
Gelecekler şimdi. Yavaş yavaş yavaş.
Baba kaç.
Ne oldu?
Tutabilirsin. Kaçtı. Kaç. Kaç. Kaç baba.
Nereye kaçayım ben?
Orada uzakta.
Ne, neden?
Bulutlar geliyor da. Aa, hayır.
Kim kim geliyor ya?
Burada. Seçiyor.
Kimsenin geldiği yok ki.
Bakacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım geldi mi? Bakalım geldi mi?
Hadi bakalım bakalım gelmiş mi?
Yakar beni.
Yakalıyorum seni.
Buraya.
Nereye doğru kaçıyorsun ya? Yanlış koşuyorsun. Evet, devam et. Anneye doğru devam et. Aha, pizzacı geldi. Koş. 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 Yakala. Domino's. Domino's.
Ne biraz?
Devam et. Koş. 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 Anneye doğru.
Buradan mı?
Oğlum annene doğru git. Çabuk, pizzalar geldi. Koş. Koş koş koş.
Buradan mı?
Babacığım annenin yanına gitsene masaya. Çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Beni mi kandırıyorsun sen?